Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Ee, ben Şenol Aksoy, e, Sinop Ayancık'ta arıcılık yapmaktayım. E, şu anda e, arılarımızın bulunduğu, kışlatma yaptırdığımız arılığımızdayız. İstanbul'dan e, gelen Erol Demir kardeşimle beraber bu çekimi yapıyoruz. E, arılarımızın artık faal dönemi yavaş yavaş başlıyor. E, bundan sonra yavru üretimine e, geçtiler. E, polen taşımaya başladılar. Bundan sonra arıcılarımızın yapacağı e, bu konudaki çalışmalarını bu havaları kaçırmadan, güzel havaları kaçırmadan ilk çalışmalarını da yapmalarını e, tavsiye ediyoruz.
Bugün iki
E, şu anda e, arıcılıkla ilgili e, tabii faaliyetler dediğim gibi başladı. Bazı arkadaşlarımız bunu biraz geciktiriyor. O yüzden e, e, kovanlardaki sıkıntılar e, hasıl oluyor. Kovan sönmeleri, açlıkla karşılaşmalar, varova ile ilgili sıkıntılar. Bunları mutlaka bu günlerde e, peşine düşülmesi ve arıların başına gidip arıcılarımızın bunlarla uğraşması gerekiyor.
Bugün iki Şubat
Şu an e, günlerden e, iki Şubat e, iki bin on dokuz tarihindeyiz ve e, hava sıcaklığı e, muhtemelen on beş on altı e, derecelerde.
Cumartesi. Şöyle arıları bir gösterelim.
Ve arılarımızı da e, şöyle arkadaşımız çeksin. Arılarımızdaki çalışma faaliyeti e, gayet güzel. E, düzenli bir şekilde doğadan buldukları çiçekleri, polenleri getiriyorlar. Evet, bacaklarında e, görüyorsunuz. Harika, derlemişler, toparlamışlar.
Bugün iki Şubat iki bin on dokuz e, Ayancık'tayız. Dediğim gibi Şenol Bey'in söylediği gibi. Evet, polenler geliyor. Evet, biraz önce bayağı polen vardı. Şimdi <laughs> evet, şöyle.
Sırayla gidelim şuradan, diğerlerinden. Tabii tabii.
Evet.
Şimdi arı yoğunluğuna göre, içerideki şeye göre.
Yavaş yavaş. Evet.
E, bu e, polenin tabii bu şekilde yoğun gelmesi arılardaki yavru faaliyetinin de e, yoğun bir şekilde başladığına işaret ediyor.
Oluyor. Evet. Bazı çıkışları daraltmışız değil mi? Şöyle.
Evet, şimdi şu anda e, tabii şunun birazcık daha açılması doğru olur.
Evet.
Hı hı. Çok fazla yığılmalar oluyor. E, muhtemelen e, yoğun bir kovan belli.
Evet, evet. Şu anda gördüğünüz gibi polenler geliyor arkadaşlar ayaklarında. Evet, Aksoy Arıcılık Şenol Bey'e e, çok çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Dediğimiz gibi e, kıştan çıkma başladı. Yavaş yavaş şey yapıyor. E, daha önce de Aksoy Arıcılık'la biz şeylerini çektik, videolarını çektik, sizlerle paylaştık. E, tabii ki e, burası kışlatma yeri. Burası özellikle kışlatma yeri. Şöyle dönelim.
Şöyle bu tarafa doğru da çekelim.
Evet. Burası kışlatmak için kullanılan yer. Ee, ondan sonra burada arılar geliştikten sonra değil mi Şenol Başkanım?
Burada arılarımızı geliştireceğiz. Tabii tabii. Şimdi biz e, ilk e, çalışmaları burada yapıyoruz. E, Mayıs'ın on beşine kadar, Mayıs'ın sonlarına kadar burada çalışmalarımızı yürütüyoruz. Arılarımızın gelişim faaliyetini kata kadar e, çıkarma faaliyetini e, burada yapıyoruz.
Yapıp ondan sonra ondan sonra
Evet, beslemesi, ilaçlaması, efendime söyleyeyim, ana arıyla ilgili olan sıkıntılar, e, oğul çalışmaları burada yapılıyor.
evet.
Ondan sonra kestane çiçekleri tırtları açtığı zaman e, kestane bölgelerine buradan sevkiyatını yapıyoruz.
Çıkıyor. Çıkartıyoruz. Özellikle bizim kestane zaten.
Tabii tabii bizim e, evet Sinop'un kestane balı özellikle.
Genelde Sinop'un kestanesi. Evet, evet.
Zaman zaman böyle yüksek köylere götürüp de çiçek ağırlıklı da tabii e, bal ürettiğimiz oluyor.
Balımız var.
Duruma göre, mevsime göre hareket ediyoruz. Önemli olan burada e, tabii ilkbahara sağlıklı bir şekilde kolonilerimizin çıkarılması.
Çıkarıp.
Burada sağlıklı bir şekilde e, bala taşınması anlamında yapılan çalışmalar çok çok önem arz ediyor.
Ve hepsi doğal değil mi Şenol Başkanım?
Özellikle tabii ki bizim bizim
Yani bizde yapılan e, ballarımız, Aksoy Arıcılığın genelde bütün balları doğal.
Tabii biz şu anda erken ilkbaharda gerekli arının besinle ilgili olan desteğini veririz ama bunun ilerisinde bala yaklaştığımız anda bu besinler kesilir ve doğaya, bala götürdüğümüz takdirde zaten hiçbir şey verilmez, hiçbir katkı verilmez, hiçbir ilaç verilmez.
Hiçbir verilmez. İlaç kullanılmaz, kullanılmaz.
Tamam. Tabii kullandığımız ilaçlar da genelde organiktir.
Sadece anladım.
Bala etki etmeyen, e, yansımayan tabii ki e, normal e, organik ilaçlardır.
İlaçlar. İlaçlar.
O anlamda müşterilerimiz bu konuda e, işleri ferah olsun, müsterih olsunlar. E, herhangi bir yan etkisi olmaz.
Evet.
Tamamıyla şifa kaynağı diyelim bizim ürettiğimiz ürünler.
Evet. Evet.
Bunda tabii bütün arıcılarımızın da bunu yapmasını istiyoruz biz aslında.
Evet.
E, çünkü sağlıklı bir ürün, e, ilaç niyetinde bir ürün e, elde etmemiz gerekiyor. İnsan sağlığı için bunun e, kullanılması gerekiyor. O anlamda da üretimin burada çok büyük önemi var.
Önem var.
Biz de elimizden geldiğince kendimizi yetiştiriyoruz. En iyi şekilde de bunu üretip insanlara sunmayı e, çalışıyoruz.
Evet. Biz gene şöyle bir ufak kovanları tekrardan bir gezelim. Önlerinden doğru geçip şöyle kendim.
Evet, polen e, akışını özellikle insanlar görsünler.
Evet, özellikle.
Arının nasıl çalıştığını, e, arının ne kadar e, bu konuda dirayetli ve çalışkan bir yapıya sahip canlı olduğunu.
Evet. Evet. Tabii.
Hava sıcaklığıyla tam-, tamamen ilişkili bu.
Evet.
Hava sıcaklığı on iki dereceleri, on üç on dört dereceleri geçtikten sonra evet bak düşürmüş, düşürmüş.
Şöyle bakalım. Kovanın önüne polen getirmiş, düşürmüş ayaklarından. Öbürkü de alıyor, <laughs> kovana getirecek.
Evet. <laughs>
Evet. Evet. Dediği gibi e, Şenol Başkanımın aynı şekilde arılar yavaş yavaş uyanmaya başladı.
Evet.
Tabii ki e, hava dün çok yağmurluydu. Bugün biraz güneşi gördü mü arılar yavaş yavaş çıktı. E, tekrar söyleyelim. Burası Sinop Ayancık. E, Yeni Konak mevkii.
Yeni Konak mevki, mevki.
Kışlatma yerimiz. Evet, kışlatma yeri. Burası Aksoy Arıcılığın kışlatma yeri. Evet, şöyle küçük bir damızlık değil mi?
Bu damızlık bir kovanımız. Saf Kafkas e, anası, evet.
Arısı.
E, bundan tabii ki ana üretimi yaparak.
Şu an şunlar hep yavru zaten değil mi? Hep yavru.
Bunlar genç işçiler.
Genç işçi yavrular.
İşçiler.
Evet.
Tabii tabii bunlar şu anda normalde kışı geçiren işçi grubu.
Evet.
Tabii bundan sonra e, içeride yavrularımız yeni ürüyor. Onların e, oluşmasından sonra zaten daha yeni nesil oluşacak.
Evet.
Önemli olan burada zaten e, yeni neslin oluşup eskinin zaten e, biliyorsunuz arının ömrü çok kısa.
Evet.
Evet, e, herkese iyi günler diliyoruz. İnşallah bu senede Aksoy Arıcılık'ın ballarını gene e, sizlere sunacağız. E, bir telefon kadar yakınız. Türkiye'nin her yerinden bize e, kaliteli bal yemek isteyen arkadaşlar Türkiye'nin her yerinden bizi arayıp e, Şenol Bey'i arayıp e, bal siparişini verebilir. Kargoyla her yere gönderiyoruz değil mi başkanım?
Her yere gönderiyoruz.
Her yere gönderiyoruz.
Sağlıklı bir şekilde ellerine e, ulaşıyor. Tabii kargoda sıkıntı olursa onu biz telafi ediyoruz.
Gene telafi şeyimiz yok.
O anlamda da tabii ki bir şeyimiz olmuyor. Ee, güzel, sağlıklı günler dileyelim.
Evet, herkese herkese hayırlı günler diliyoruz.
Ee,
Evet, e, videomuz da burada sona erdi.
yeni bir arıcılarımıza da iyi bir sezon dileyelim bu arada.
Evet, aynen. İyi bir bal sezonu dileyelim.
Ee, tabii iyi bir sezon geçirmelerini dileyelim.
İyi bir sezon dileyelim.
Hayırlı uğurlu olsun yeni sezonumuz diyelim.
Hadi, Allah'a emanet olun.